otuz Mart ve beş Nisan Kütüphaneler Haftası ve biz bu kapsamda sizlerle kağıt katlama olarak, yani origami sanatı kitap ayracı yapacağız. Önce kare kağıdımı alıyorum. Üçgen olacak şekilde katlıyorum. Katladım. Kare kağıdı üçgen şekilde katladım. Sonradan tekrardan iki kanadından üçgen olacak şekilde katlıyorum. Yamuk olmamasına özen gösterelim. Sonrasında açıyorum iki kanatlarımı. Tekrardan burada bir üçgen form var zaten. Bu şekilde katlıyorum. Sonra şu iki kulaklarını içe alıyorum. Ve kitap ayracım olmuş oluyor bu sayede. Ben birkaç kitap ayracı daha yaptım. İstediğiniz şekilde boyayarak veya bir şeylerden kesip yapıştırarak süsleyebilirsiniz. Büyük boy da yapabilirsiniz. Bu şekilde. Kolay gelsin arkadaşlar.